Zamanın ötesinde bir bilim insanı düşünün. Bilimin henüz keşfetmeye bile cesaret edemediği bir dönemde doğanın gizemlerini çözmeye çalışan bir adam. O, sadece bitkileri inceleyen bir keşiş değil, aynı zamanda geleceğin bilim dünyasını kökünden değiştiren bir dahiydi. Gregor Mendel, genetik biliminin temellerini atan, kalıtım yasalarını keşfeden ancak yaşadığı dönemde değeri bilinmeyen bir öncü. Peki Gregor Mendel nasıl Mendel oldu? Onun hayatı sadece laboratuvar deneylerinden mi ibaretti yoksa arkasında çok daha büyük bir hikaye mi vardı? Zorluklarla dolu hayatında nasıl bir yol izledi? Hangi engelleri aşarak tarihe adını altın harflerle yazdırdı? Gelin, genetiğin babası olarak anılan Gregor Mendel'in ilham veren hayat hikayesini birlikte keşfedelim. Gregor Johann Mendel, 22 Temmuz 1822'de o zamanlar Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na bağlı olan Heinzendorf köyünde dünyaya geldi. Bir çiftçi ailesinin çocuğu olarak doğmuştu ve kırsal yaşamın zorluklarını çok küçük yaşta öğrenmişti. Ailesi fakirdi ama Mendel'in eğitimine büyük önem veriyorlardı. Babası oğlunun tarımla ilgilenmesini istese de küçük Gregor'un asıl ilgisi doğayı anlamaktı. Bitkilere, hayvanlara ve çevresine duyduğu ilgi onun bilimsel yolculuğunun ilk adımı oldu. Genç Mendel köy okulunda okuduktan sonra Opava'daki liseye gitti. Burada DoğaBilimleri ve matematik derslerine büyük ilgi gösterdi. Ancak ailesinin maddi durumu onun eğitimini sürdürmesini zorlaştırıyordu. Geçimini sağlamak için çalışmak zorunda kalmış, hatta açlık ve yoksulluk içinde geçen günler yaşamıştı. Ancak bu zorluklar onun bilime olan tutkusunu asla söndüremedi. 1843 yılında Mendel Brünn'deki Aziz Thomas Manastırı'na katıldı. Burada bir keşiş olarak çalışmaya başladı ve dini görevlerinin yanında bilimsel çalışmalarına da devam etti. Manastır, o dönemin en iyi kütüphanelerinden birine sahipti ve bilimsel araştırmalar için oldukça uygun bir ortamdı. Ayrıca burada ünlü fizikçi ve matematikçi Johann Karl Nessler'in derslerine katıldı. Bu, onun genetik çalışmalarına ilham veren en önemli adımlardan biri oldu. Mendel'in en büyük keşifleri manastırın bahçesinde başladı. O dönemde kalıtım hakkında pek çok yanlış bilgi vardı. Bilim insanları ebeveynlerin özelliklerinin karışarak yeni nesillere geçtiğini düşünüyordu. Ancak Mendel bu teoriyi sorgulamak ve gerçeği bulmak için bir dizi dikkatli deney yapmaya karar verdi. 1856 yılında bahçesinde bezelye bitkileri üzerinde deneyler yapmaya başladı. Peki neden bezelye? Çünkü bezelyeler hızlı büyüyor, kolayca çaprazlanabiliyor ve belirgin özellikler gösteriyordu. Mendel, yüksek boylu ve kısa boylu, yeşil ve sarı tohumlu, buruşuk ve pürüzsüz yüzeyli bezelyeler gibi farklı özellikleri olan bitkileri çaprazladı. Sonuçları ise şaşırtıcıydı. Mendel, her bitkinin belirli özellikleri anne ve babasından aldığını ve bu özelliklerin karışmadan sonraki nesillere geçtiğini fark etti. Deneylerini sistematik bir şekilde yürüttü ve melezleme yöntemiyle her neslin karakteristik özelliklerini kaydetti.
Bitkilerin bir nesilden diğerine nasıl özellikler aktardığını anlamak için büyük veri tabloları oluşturdu ve sonuçları matematiksel analizlerle değerlendirdi. Deneylerinde bazı özelliklerin nesiller boyunca değişmeden aktarıldığını fark etti. Elde ettiği sonuçları titizlikle analiz etti ve kalıtımın matematiksel yasalarını keşfetti. Mendel'in çalışmalarından çıkardığı üç temel yasa şunlardı. Karakterlerin ayrışma yasası. Her birey anne ve babasından birer gen alır ve bu genler ayrışarak bir sonraki nesle aktarılır. Örneğin uzun boylu ve kısa boylu bitkileri çaprazladığında kısa boylu özellik kaybolmuyor, sonraki nesilde tekrar ortaya çıkabiliyordu. Bağımsız dağılım yasası. Farklı özellikler birbirinden bağımsız olarak aktarılır. Örneğin bitkinin boyu ile tohumunun rengi bağımsız olarak nesillere geçebilir. Baskın ve çekinik genler yasası. Bazı genler diğerlerinden baskındır ve fenotipte, gözle görülür özelliklerde kendini gösterir. Örneğin sarı renkli tohum geni yeşil renkli tohum genine baskındır. Mendel ilerleyen yıllarda manastırın başrahibi oldu ve idari işlerle ilgilenmeye başladı. Ancak bilimsel çalışmalarına eskisi kadar vakit ayıramadı. 1884 yılında 61 yaşında hayatını kaybetti. Ancak Mendel'in ölümü onun bilimdeki etkisinin sonu olmadı. Ölümünden yaklaşık 35 yıl sonra 1900'lerde bilim insanları onun çalışmalarını yeniden keşfetti. Hugo de Vries, Carl Correns ve Erich von Tschermak gibi bilim insanları Mendel'in bulgularını doğruladı ve genetik bilimi resmi olarak doğmuş oldu. Bugün Gregor Mendel genetiğin babası olarak kabul ediliyor. DNA'nın keşfi, modern biyoteknoloji, tıbbi genetik gibi alanların temeli onun çalışmaları sayesinde atıldı. Onun keşifleri bilim dünyasını kökten değiştirdi ve tüm biyoloji biliminin temelini oluşturdu. Gregor Mendel'den çıkarılması gereken dersler. Gregor Mendel'in hayatı, bilime olan tutkunun ve azmin ne kadar büyük bir etki yaratabileceğini kanıtlayan önemli bir örnektir. Onun hikayesinden şu dersleri çıkarabiliriz. Zorluklara boyun eğme, maddi sıkıntılar içinde olmasına rağmen Mendel eğitimine ve araştırmalarına devam etti. Hayallerin peşinden gitmek için kararlılık gereklidir. Bilimsel merakın gücü. Mendel, zamanının yanlış kabullerine meydan okudu ve yeni bir bilim dalının temellerini attı. Gerçekleri bulmak için eleştirel düşünce ve sorgulama şarttır. Öncü olmanın zorlukları. O dönem çalışmaları kabul edilmedi ancak zaman içinde değeri anlaşıldı. Yeni fikirlere sahip olmak bazen yalnızlık getirir ama doğru bildiğin yolda ilerlemek her zaman önemlidir.
Bilgi geleceği şekillendirir. Mendel'in çalışmaları genetik biliminin doğuşuna neden oldu. Bugün tıbbi genetikten biyoteknolojiye kadar birçok alanda onun buluşlarından faydalanıyoruz. Onun hikayesi bilimin ışığında ilerlemeyi, azimle çalışmayı ve zorluklar karşısında yılmamayı bize öğretiyor. Gregor Mendel'in mirası bilim dünyasında sonsuza kadar yaşayacak. Tarihten ilham almak, başarı hikayelerini keşfetmek ve kendi hayatınıza yön vermek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videomuzda görüşmek üzere.